Arkadaşlar bugün sizlere golem, kartopu makinesi, kardan adam yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar önce bir tane kartopu küpü alacağız. Arkadaşlar böyle üst üste koyacağız iki tanesini. Sonra bal kabağını alıp üstüne koydunuz mu işte kartopu. Sonra işte golem yapmayı göstereceğim. Demir golem. Önce bir tane, sonra sonra böyle iki tane küp, bir de yanına bir de böyle arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft çok güzel oyun değil mi? Bir de üstüne bunu koyduğunuzda işte size demir golem. Arkadaşlar sizi koruyor. Nasıl desem, size bir tane cadı yapsak mesela. Bak ağzını yüzünü koruyor yani iki tekmeyle. Yani bir de size kartopu makinesi yapmayı göstereceğim. Şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. İçine bundan koymak şart. Sonra dediğimiz gibi yani şöyle ya ben sadece deli yapıyorum yani istediğiniz küple de yapabilirsiniz. Ama önce üstünü kapatmak şart. Arkadaşlar işte arkadaşlar nasıl yapıldığını göstereyim. Zaten gösterdim size. Arkadaşlar zaten bunlara gerek yoktu. İşte üstünü kapatmak için lazım. Ama şimdi bir şey olmuyor. Bilmem. Arkadaşlar bunun nasıl çalıştığını göstereyim size. Şimdi daima bir kürek olmalı lazım. Yani fark etmez kürekler. Tahta bile olabilir. Arkadaşlar bunun altına vuruyorsunuz şöyle şuralarına. Sınırsız eşya alıyorsunuz. Kartopu. İşte arkadaşlar olduğu gibi bir videomuzun da daha sonuna geldik arkadaşlar. Kartopu makinesi yapmayı, bir de kardan adam yapmayı, bir de golem, demir golem yapmayı öğrettim. Arkadaşlar sakın like yapmayı, like atmayı unutmayınız. Emeklerinize yazık ve boşuna gitmesindir.